Evet arkadaşlar, bu dersimizde kırk beşinci uygulamamızı yapacağız. Öncelikli olarak Start Drawing'de hemen başlıyorum. Her zamanki gibi gridimi kapattım. Gridimi kapattıktan sonra çalışma ekranımın limitlerini güncelliyorum. Zoom Enter, All Enter dedim. Daha sonra çizimimi ekliyorum. Insert'ten Attach dedim. Attach'in altından hemen kırk beş numaralı JPEG dosyasını alıyorum. OK dedim. Buraya bıraktım. Bıraktıktan sonra hatta bir buçuk dedim. Aldım. Şimdi arkadaşlar yeni çizimimizi inceleyecek olursak, evet, bir dairenin üzerine beş tane kulak var. Kulağı dağıtmışız. Şimdi öncelikli olarak hemen ana dairemizi çizelim. Ana dairemizi çizdikten sonra bakın kırk beş derecelik bir açım var. kırk beş derecelik açı ile birlikte şu kulağı oluşturalım ve bunu çoğaltalım. Ana dairem yüzlükmüş arkadaşlar. Hemen C Enter dedim. Herhangi bir yere tıkladım. yüz Enter dedim. Bu yüz Enter dedikten sonra hemen line'ıma bastım. Tam merkezinden hemen snap seçeneklerimden center'ım kapalıymış, açtım. Merkezden tuttum. Şöyle bir çizgi çizdim. Bitirmek için enter. Tekrar enter'a bastım. Line komutu çalıştı. Bir tane de şöyle çizeyim arkadaşlar. Line enter. L enter yani. Tıkladım. Şimdi bakın şuraya arkadaşlar kırk beşlik bir çizgi çizeceğim. Line'ıma basıyorum veya L enter. Polardan kırk beş derecelik açıyı açıyorum. Daha sonra arkadaşlar bakın sıfır getirip kırk beşe ne yapıyorum? Tıklıyorum. Tıkladım. Daha sonra hemen kulağımı buraya oluşturabilirim. Bakıyorum bir tane baktığım zaman arkadaşlar ölçülerime bir tane yirmi beşlik herhalde. Evet. Evet, bir tane yirmi, bir tane on beş. C enter dedim. Kesişimi yakalamıyor. Snap'ten geldim. Intersection'ımı işaretledim. Daha sonra tam kesişimine tıkladım. yirmi enter. Daha sonra tekrar enter dedim. Merkezine arkadaşlar bu seferine on beşlik bir tane çizdim. Bunu oluşturduktan sonra görüldüğü gibi arkadaşlar bakın şurada bir tane benim ortada kalınlığı yaklaşık. Evet, burada hemen, e, şuradaki, e, parçamın şurada gördüğümüz yirmi milimetrelik kısmını da offsetleyeyim. O enter dedim, on enter dedim ve bunu buraya dikkat edelim. Hem bu tarafa hem de bu tarafa ötelemiş oldum. Daha sonra hemen T R enter enter diyorum. Şu kısımları, pardon, yeri geldim. Şunu ve şunu aldım. Hemen kontrol Z tıkladım. Sonra şunları siliyorum arkadaşlar. Şunu sildim. Şunu da sildim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir tane ellilik dairemiz var. C enter. Onu da hemen çizelim. Şöyle elli dedim. Şuraya oluşturdum. Çünkü bizim için önemli. T R enter enter dedim. Şuralarını aldım. Hemen istersek buraları silebiliriz. Bunları da sildim. Bakın şu parçamın kulağımı oluşturdum. Şurada dikkat edecek olursak bir on beşlik yuvarlatma var. Onları da yapalım arkadaşlar. Hemen dikkat edelim. F enter dedim.
T enter diyorum. Bir kontrol ediyorum. Bakın trim'i no trim olduğunda trim yapmaz. O yüzden T enter dedim. Şimdi artık yapabilirim. Formatladım trim e, fillet komutunu. F enter. R enter yani radius. Kaçmış? on beşmiş arkadaşlar. Hemen geldim. Şuraya radyüsümü yaptım. Tekrar aynı şekilde radyüsümü yaptım. Ve bakın şu radyüslerimi de tanımlamış oldum. Hemen T R enter enter diyeyim. Şunu yapmayı unutmuşuz. Onları da trimleyelim. Ve bakın kulağımın şu sekmesini ne yapmış oldum arkadaşlar? Oluşturmuş oldum. Bir tane de gördüğümüz gibi ortada dairemiz var. Şimdi onu çizelim. Bu dairemin çapı da otuz beş. C enter dedim. Tıkladım. Bakın diameter için D enter ya da buradan diameter'a tıklayıp direkt otuz beş dedim. Girdim. Buradaki dairemi de çizdim. Ee, e, pardon, yarıçap otuz beşti. Hemen C enter dedim. Tıkladım. otuz beş dedim. Çizdim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu çoğaltacağız. Hemen şuradaki olayımızı çoğaltalım. Bunu nasıl yapacağız? Bakın hemen Ribbon panelde, Ribbon e, panelimizde Modify'in altında Polar Array dedim. Neleri çoğaltacaksın dedi. Şunları seçtim arkadaşlar. Highlight yapıyor zaten. Şunu aldım. Şunu, şunu ve şunu aldım. Bitti demek için Enter diyorum. Merkez burası dedim. Yalnız ben bakın Ribbon kontrol panelinden bunu beş yapıp Enter diyorum. Daha sonra o da bana beş tane çoğaltacak. Close Array ile kapattım. Sadece T R Enter Enter dedim. Şuralara arkadaşlar alıyorum. Evet. Ve çizimimi ne yapmış oldum? Tamamlamış oldum. Hadi isterseniz yine bunu da buradan değiştirelim. Bir Properties'ten Other diyorum. Load yükle diyorum. Buradan bir tane Center alıyorum. Aynı şekilde bir daha yükle diyorum. Buradan bir de Hidden alıyorum. H'ye bastım. Aldıktan sonra OK dedim. Bakın şunu, şunu ve şunu buradan gelip Center yapıyorum. Aynı şekilde bunu unuttuk. Şuradan geldim. Center yaptım. İstersem L T Scale ile boyutunu küçültebilirim. Buradan geldim. Bunu sıfır nokta beş dedim. Çizgi aralıklarımı değiştirebilirim. Ve çizimimi tamamlamış oldum.